Birkaç gündür buralarda değildim. Ne zamandır bir mavi yolculuk yapmak istiyordum. Okulda öğretmenler odasındaki kitaplığa göz gezdirirken aradığım bileti buldum. Gitsem mi gitmesem mi diye şöyle bir düşünürken daha önce bu yolculuğa çıkmış bir arkadaşım bileti elimden aldı, uzun uzun baktı. Sanki hatıraları canlanmıştı bilete baktığında ve bileti tekrar elime tutuşturup mutlaka gitmelisin dedi. Ben de mavi yolculuğa çıkacağım sevinciyle aldım bileti. Ama birden fark ettim ki bu günümüzde yaşanan modern dünyanın mavi yolculuğu değildi. Dileğini tam tutacaksın derler ya, tam da öyle oldu benim için. Yola çıkmak için hazırlanırken kendimi bir anda Osmanlı döneminde Konstantiniye Limanı'nın o kalabalığında buluverdim. Acaba hangi gemi benim bineceğim gemi diye bakınırken yanında küçük bir çocukla beraber gemiye binmeye çalışan bir adam dikkatimi çekti. Ve ben de onların peşlerinden gitmeye başladım. Geminin ihtişamı beni oldukça etkilemişti. Meşe ağacının verdiği asalet de görülmeye değerdi. Mistik bir havası vardı geminin ve insanı sanki istemese de içine çekiyordu. Ve yine fark ettim ki bu bir donanma gemisiydi. Acaba savaşa mı gidiyorduk? En azından rotamız belliydi. Çanakkale Boğazı'nı ve Ege Denizi'ni geçtikten sonra Akdeniz'e açılacaktık ve Navarin'e doğru gidecektik. Sonra bir adam bana rehberlik edebileceğini söyleyip bana gemiyi gezdirmeye başladı. Elime de bir not defteri tutuşturdu. Bak, burada anlamakta zorlanacağın şeyler olabilir. Onları da mutlaka not almalısın dedi. Oldukça bilge bir kişiydi. Bunu nereden mi anladım? Kullandığı kelimeler öyle sıradan insanların dilindeki kelimelere benzemiyordu. Bazen anlamakta da zorlanıyordum kendisini ama elimdeki not defterini neden verdiğini işte o zaman fark ettim. Seyahate ara vermektense araştırmam gereken konuların planını burada yapabilirdim. Neyse, seyahate dönecek olursak, önce bu bilge kişi beni hem gemide gezdirdi ve hem de mürettebatla tek tek tanıştırdı. Her birinin hayat hikayesi oldukça etkileyiciydi ve sanki her biri de içlerini kemiren bir sırrı taşıyorlardı yanlarında. Bir de garip bir bağ var gibi geldi bana aralarında. Çünkü anladığım kadarıyla kimse kendi isteğiyle binmemişti bu gemiye. Hep yaşadıkları olaylar sonucu birileri sürüklemişti sanki onları buraya. Kurdukları ortak bağla ortak bir geleceğe doğru birlikte yol almaya başlamışlardı.
Bir de sanki hepsi o anda orada yaşamıyordu da ruhani birer varlık olarak oraya yerleştirilmişlerdi. Kafam da iyice karışmıştı. Fantastik macera dedikleri şey bu olsa gerekti. Anlatıcının güçlü dilinin etkisiyle olayların gidişine kaptırıverdim kendimi. Anlatıcıyla ilgili bir şeyi daha dile getirmeden edemeyeceğim. Herkesi tek tek tanıtıyor ve onların hikayelerini anlatıyordu ama kendinden hiç bahsetmiyordu. Geminin mürettebatından mıydı, kimdi belli değil. Bence geminin mürettebatındandı çünkü Kaptan Efendimiz diyordu Diyavol Paşa'ya. Diyavol Paşa da enteresan bir karakterdi tabii. Kendisine Kaptan Efendimiz de diyorlardı aynı zamanda dediğim gibi. Tuhaf bir adamdı. İçlerindeki en gizemli karakter de oydu bence. Üst rütbelerdeki herkese görevlerini ve ne yapmaları gerektiğini tek tek açıklıyor. Ama ne zaman bir tehlikeyle burun buruna gelsek ortalardan kayboluyordu. Sonra da ben buradaydım, siz beni görmemişsiniz deyip işin içinden çıkıveriyordu. Bütün sorumluluğu da ikinci kaptanım dediği Süleyman Paşa'ya bırakıyordu. Süleyman Paşa da Kaptan Efendi'nin emirlerini uygularken bir yandan da kafasına taktığı bir sırrın peşinde illaki onu bulacağım diye eline hangi kitap geçerse geçsin irdelemeye ve onu bulmaya çalışıyordu. Bu konuda kendisiyle tartıştığım zamanlar da oldu mesela. Gelelim olaylara. O kadar çok şeye şahit oldum ki gemicilik adına. Mesela bir donanma savaşa nasıl hazırlanır? Gemi mürettebatı kıdem ve rütbeye göre nerelere yerleştirilir? Eğer birine ceza verilecekse bu ceza nerede ve nasıl yapılır? Gemide bir arıza varsa bunu gidermek için neler yapılabilir? Bunları sadece öğrenmekle kalmadım, aynı zamanda yaşadım da. Korkunç olaylara da tanık oldum, komik olaylara da, gerçekte olması pek mümkün olmayan olaylara da. Hatta bazen gerçekle hayal ürünü olanları da birbirine karıştırdığımı hissettim. Ama yolculuk neticelendiğinde ve cevabını aradığım soruları bulduğumda gittiğime değdiği düşüncesini hissetmek çok güzeldi. Nerede miydim? Tabii ki İhsan Oktay Anar'ın Amat gemisinde. Bazı kitaplar sadece okunmaz, aynı zamanda yaşanır da. İşte ben de böyle bir deneyim yaşadım ve sizleri de bu yolculuğa davet ediyorum. Keyifli okumalar.